Mirza, ben dün Deniz'le konuştum. Fırat sadece ona yardım etmiş. Deniz aslında Tayfun'la buluşacakmış.
Yani?
Yani Deniz'le Fırat arasında...
Hiçbir şey olamaz. Deniz bir daha böyle özel görüşmeyecek. Senden bunu istiyorum. Bunu sağlayabilirsin değil mi? Niçin, neden? Umurumda değil. Deniz'in Fırat'a mesaj atması hiç hoş değil.
Hayır, öyle olmamış. Deniz çağırmamış.
Leyla, öyle olabilir. Deniz sana öyle söyleyebilir. Gittiğimizde gördün, sarmaş dolaştılar. Sen de gördün. Ne olursa olsun bu asla kabul edilemez. Gülsüm bunu duyarsa kıyamet kopar.
Haklısın. Tamam, ben bugün Deniz'le konuşacağım. Merak etme.
Merak etmiyorum. Halledeceğine eminim. Şimdi müsaadenle çalışmam lazım.
Aşkım, çok yakışıklı olmuşsun.
Sağ ol aşkım.
Ama bu kadar çekici olma. Sonra elimden kapmasınlar seni.
Beni senden kimse koparamaz sevgilim. Buna kimsenin gücü yetmez.
Aşkım, sana bir şey soracağım. Bu bilekliği nereden aldın?
<clears throat> Neden sordun?
Ben bunun aynısından Leyla'yı da alacağım da nereden aldığını söyle, gidip oradan alayım.
Ya aynısını alıp ne yapacaksın? Başka bir şey alsana.
Ama bu bileklik çok güzel aşkım. Şimdi Leyla'nın nazarı değer. Sonra nazar boncuğu çatlar falan. Söyle işte nereden aldığını. Niye saklıyorsun ki?
Olmaz. Söylemem. Hem ben onu senin için almıştım. Senin için özel almıştım. Herkes de olursa ne anlamı kalır? Aşkım, benim çıkmam lazım. Hadi hoşça kal. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz Fırat Bey. Görüşürüz.
Günaydın abi.
Günaydın, günaydın da. Hayırdır? Ne oldu sana? Bu yüzünün hali ne senin? Hı? Bir sabahta kalktığımızda sorunsuz başlasak.
Yok abi, vallahi bir sorun yok.
Olmasın Fırat. Sakın olmasın.
Abi tamam. Ben şimdi şirkete gidiyorum. İstersen beraber çıkalım.
Yok, ben gelmeyeceğim. Bugün evde çalışacağım.
Tamam. Akşama görüşürüz o zaman. Ben çıktım.
Fırat. Direkt şirkete.
Abi niye anlamıyorsun? Benim Deniz'le aramda bir şey yok. Ben sadece yardım etmek istedim o kadar.
Fırat. Direkt şirkete. Bana açıklama yapma.
Ben yardım edeyim.
Sen zahmet etme gelin hanım.
Olur mu? Ne zahmeti?
Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık Kezbancığım.
Buyur senin böreğini de şöyle koyayım.
Teşekkür ederim.
Firdevs.
Buyur anne.
Nermin buraya taşındığımızdan beri hiç uğramadı. Siz iki kardeş küs müsünüz? Yoksa Adnan karısını mı salmıyor?
Yok anneciğim yok, hiç küs olur muyuz? Bu aralar kardeşimin telaşı çok. Yaz evleniyor ya.
Aman Allah mutlu etsin. Bana bak, kapımız sonuna kadar açık. Gelsinler, hem gelini de getirsinler. Gelinler kaynaşırlar.
Gelecekler gelecekler, şu işleri biraz azalsın gelecekler.
Ellerine sağlık. Börek pek lezzetli olmuş. Mutlaka ye.
Gelin hanım yaptı.
Ustası kim? Bilirsiniz anneciğim, Gül'ün eli çok iyidir.
Ha yok yok o değil. Küçük gelin hanım yaptı.
Bu mu yaptı?
Leyla, ellerine sağlık yavrum.
Maşallah pek maharetli. Eli de çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Of abla ya, kusura bakma ama seni anlamıyorum. O sadece bana yardım etti, aramızda hiçbir şey yok.
Allah Allah, kimdi o?
Hiç. Deniz bir video atmış da önemli değil, ben sonra bakarım.
Leyla, yavrum bugün biraz senin rengin pek solgun ha?
Yok yok, iyiyim, bir şeyim yok. Gece biraz az uyudum da ondan herhalde.
Herkese merhaba, ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun? Gel börek ye. Çok güzel olmuş, Leyla yapmış.
Sen mutfağa girmeyi bıraktığından beri börekleri Leyla yapıyor.
Vallahi kusura bakmayın babaanneciğim. Ben zamanında çok yaptım. Biraz da küçük gelin yapsın. Hem belli ki siz onunkileri daha çok seviyorsunuz.
Bana bak. Sen bana laf mı çarpıyorsun?
Estağfurullah babaanne, ne haddime. Neyse ben çıkıyorum. Herkese iyi günler.
Firdevs, bu ne böyle?
Anlamadım ki.
Adamda ağız tadı bırakmıyorlar.
Çok beğendiğin gelinin ailesinin ne pislik olduğunu sana göstereceğim Saadet Hanım. Rezillikleri ortaya çıkınca görürsün böreği çöreği.